Oo, ne diyorsun?
Oğlum bir şey geliyor.
Lan o ne? Ne iş? Nereye gittin sen?
Arkandayım.
Bir şey geliyor oradan. Kapılar niye açılmıyor Kanks? Kanks galiba geliyor. Ben yine deliriyorum.
Gel gel bak, burada hangi evlerin olduğunu gösteren bir şey vardı. Gelsene yanıma. Nereye gittin? Geri zekalı.
Arkandayım, arkanda.
Abi bir şey mi geliyor?
Geliyor. Geldi.
Ananı geliyormuş. Koşsana geri zekalı, ne bekliyorsun amına? Beni bekle, beni bekle.
Seyit.
Orospu beni bekle.
<laughs> Oğlum bu mal lan.
Abi kapı açılmıyor.
Malla bu. <laughs> Ağır mal. Biz bu bölümü geçeriz gel. Kapıları arkandan kilitle.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Nasıl öldün lan?
Canım bitti amına koyayım. İçecek şimdi.
Lan bir sürü içeceğin var. Ah, neyse.
Dur bakayım, o tablonun oraya git, tablonun oraya git.
Tablo neredeydi ki?
Lan arkanda işte o ev bak, arka arka. Heh, var ya tabela.
Ne iş, dur deliriyorum. Ne iş, dur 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 dur. Kanka ya.
Hı.
<laughs>
Madem delicen niye o kadar sabit durdun geri zekalı?
Kanka ya, unutmuşum.
Bak sağdan gideceğiz.
Hı hı.
Soldaki evler. Yok soldan gidip ha arkamızdaki evler. Ananı gö-
Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Ali gel benimle.
Geliyorum.
Gel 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 gel.
Nereye gittin amına?
Arkandayım amına. Bak birinci olarak gireceğimiz ev bu.
Oo.
Gir abi.
Kitle, arkandan kitle diyordu ama bak.
Nasıl kilitleyeceğiz abi?
Bence bu kitlenmiş oluyor yani böyle.
Ananı bir şey geliyor.
Hey! Evin içinde mi var? Kanka dışarıda. Üst katta ya, gel gel. Üst katta var bir şeyler bence. Biz tam olarak ne arıyoruz?
Bak, kanka bir şey yapmamız lazım da şu an.
Ha. Bence aşağıdaki televizyonla ilgili.
Gel o zaman.
Emergency alert system. Emergency memer. Oğlum ne diyor bu amına? Telsiz. Oo, ne iş? Alo.
Ha telsiz envanterinde gir aç onu amına koydum.
Ekip arkadaşlarını uzaktan. Aa, Discord'dayız zaten kanka biz ya. Oo, teknoloji gelişti, bunların haberi yok.
Ya hacı bir şey yapmamız lazım şunu.
Oo, dur yapacağım ben şimdi. Ya ne iş, her 2 saniyede bir deliriyorum ya. Ya
Peşindeyim orospu, peşindeyim orospu.
Ananı. Evet, aşağıdaymış kanka.
Bir şey mi geliyor?
Evet, karşıda.
Yavaş gel orospu çocuğu, o ne hız? Aç kapıyı, aç kapıyı. Oo, altıma sıçtım lan. Ha.
E kanka, benim o girdiğim evdeki şey lavuk ne olacak? Biz oraya hiç giremeyeceğiz ki.
Ya iyi de kanka ben bununla ne sikmeyeceğim
O baga girdi ha, ben diyeyim. Koş bir anda altından.
Git ama ya.
Kanka yaparsın. Ah ya.
Bayağı yaptım, bayağı yaptım, bayağı yaptım ama.
İyi denemeydi kanka. Enti enti.
Bak bir tane evi yapmışız. Arkadaki evde orospu çocuğunun biri vardı.
Şimdi exit'teysek biz.
Demek ki dur abi.
Şu an ben buraya doğru bakıyorsam arkamı döndüğüm an. Soldan indim. Soldan indim, sağdaki ilk ev. Buradan indim babacım. Ananı sikeyim, yolu unuttum kanka ben ya.
Dur dur gel yanıma. Oradan dümdüz gideceğiz. Sonrasını ben de bilmiyorum babacığım.
İlk çıkış değil, ikinci sağdan kalan ev, gel.
Vallahi ben hiçbir sikim anlamadım, sana güveniyorum hadi gidelim.
Şurası bana da güvenmen hiç mantıklı değil ama.
Ne iş burada osurtmalı sıçırtmalı ayin yapıyorlar?
İçeride işemeli sıçmalı ayım vardı.
Tamam hacı, bir tane ev kaldı.
Aç sola doğru koş. Geliyor. Geliyor Bahadır, oradan geliyor. Sağda.
Allah senin belanı versin.
Allah belanı.
Orospu.
Gel kapıyı kapat çabuk. O eve küçük bir şey girdi ama bence o evde var o. Eve gir. Geliyor ananı. Birimiz dead olacağız galiba. Kanka o evin içinde var ama o ya.
Lan ne yapak amına koyayım, girmeyek mi?
E ne yap? Biz ondan nasıl kaçacağız?
Dışarı çekmeye çalışsak ne olur?
Birimiz çekecek, birimiz girecek o zaman. Ya bu orospu çocuğu bu evin içinde direkt.
Nereden çıkmıştı bu?
Bilmiyorum, ben arkamı döndüğüm gibi öldürdü beni. Bekle, ben direkt yukarı çıkayım ya, bekle. Geldi.
Dur dur, geldi zaten.
Geldi. Ben dedim galiba.
Lan dışarı çıkacağız dedim. Ama dışarı çekeceğiz dedim. Ne yapacağız abi biz bunu?
Çıkmıyor da lan.
Geliyor.
Gelmiyor şu an, kapıya takıldı. Ne yapıyor lan o? Dışarı yukarı çıktı. O direkt orayı koruyor.
Ya,
Sıfırlanmazsa tekrar başlat. Ben dışarı çekeyim. Sen dışarıda bekle onu. Ben yukarı çıkayım. Dışarı çekeyim. Sen gir. Hallet.
tamam.
Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
Yukarı çıkınca ölmemem lazım ama çok yani şey gibi oynamam lazım burayı biraz. O Kayn oynayan lavuk gibi oynamam lazım.
Abla bak, oğlun kayn alıyor bak.
O adam gibi oynarsam eğer burayı alırım. Lavuk. Şşt. Aa geliyor. Gel oğluş.
Geliyor geliyor.
Gel oğluş. Dışarı çıkmıyor.
Ya Allah senin belanı vermesin.
Evin başka bir girişi var mı? Yok. Ha, evet. Bak gireceğiz. Ben şu en köşeye kaçacağım, tamam mı?
Bak buradaki her yer birbirine bağlanıyor, tamam mı? Bak bu geliyor abi.
Üst kata çıkıyorum.
Ay çıkılıyor mu oradan?
Evet. Bilgisayar nerede? Onu getirtmemen lazım ama buraya.
Tamam tamam, getirtmiyorum. Sen bak, sen bak.
Orospu çocuğu geliyor. Yapıyorum.
Tamam yap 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 yap, şu an hiç gelmiyor.
Yaptım.
Dur dur dur, sakın geri çıkma. Aha geliyor.
Aa kapıları açıyormuş kanka. Git sen, git git git. Yaptım ben bunu, git.
Yok.
Kanka büyük bir şey geliyor.
Siktir git lan.
Vallahi. Lan tık tık ayak sesleri. Aa geldi. Oo, oradan gidiyor.
Bana gelmiyor.
Ne iş? Aa okla gösteriyor lan. Oraya gir. Oraya gir. Bak sağdan.
Ya hacı bura çok sıkıntı ya.
Burayı da geçek de <laughs> çıkarız sonra. Ne diyor? Bir şeyin yönetici kartı var. O kartla her yere girebilirsiniz. Dolaplara saklan.
Dur dur. Dinle şunu, dinle. Ne diyor bu amına?
He. Kanka o canavarı buraya çekmemiz lazım.
Ben bunu ben de biliyorum amına koyayım.
Şu duş şunlar var ya, şunlar.
He.
İttirebiliyor. Ananı avradını. Ne iş?
Ha, kapattıktan sonra bunu içeceğiz demek ki.
He, bayağı ilgi.
Ha, bizim gibi. Ha, bunu aktive ediyorsun diyor.
Oo.
O kartlar yere gidebiliriz. Dolaplara saklan diyor.
Gelirse dolaplara saklanacağım babacım. Diğer türlü malafatı köklenzi yani diyor. Ananı. Ne iş? Oyun dondu.
Merhabalar.
Ananı Yavaş bu amına koyayım.
Ananı öldürürüm.
Oo bayağı hızlı, çıkma sakın çıkma. Tam senin önünde şu an.
Abi saygılar. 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 Coşturur.
Hoplatır.
Hakkını verir. Hop. Ha mal.
Ya dayı ben buralara geliyorum da buralar benim sikime yarıyor mu bari?
Ananı.
Altıma sıçtım. Amına koydum, altıma sıçtım.
<laughs> 10 kilo bıraktım.
Aa gel gel, burada bir geçit var.
Kapıyı açtığın an karşına çıkacak. Hadi. Hakkını da veririk ha.
Hacı bana geliyor ya. Hacı bak ben iki tane şey buldum.
Evet.
Amına koyayım siktir git.
Bunları buraya mı takacaksın gelip?
Yüksek ihtimalle.
Gel babacım o zaman.
Yalak geleyim amına koyayım. O da benimle ne konuşuyor?
Kanka bana geliyor. Ne senin önünden? Geliyor bana doğru babacım. Ben onu şu an kendime çekiyorum bak. Şu an senin için kendimi feda ediyorum dostum. Farkında mısın bazı şeylerin bilmiyorum ama. Geliyor mu? Gel ananı. Ölmedim ne iş? Hakkını verdim.
Nerede?
Oo ne iş? Burada bu lavuk.
Ora nere? Amına
Gelemezsin. Ha ne oldu lavuk? Kanka ben şu an bunu kendimde tutuyorum. Ne iş? Şşt lavuk. Oo gidiyor benden.
Şu laboratuvarın olduğu yer var ya, oraya doğru gelirse söyle.
Kanka şu an nereye doğru gidiyor bilmiyorum ama pek hayırlı bir yere gitmiyor sanki ya.
Geliyor kanka.
Onu fark ettim ben.
Biliyorum bana doğru geliyor çünkü. Lan tam götümün dibindeymiş amına. Kanka ben iki tane badem şeyi buldum bak. Badem pınarlarını var ya.
Kanka nereye gittiğini görmedim ben şu an. Allahümme salli ve Kanka saklandım.
Oğlum badem pınarını bul artık ya.
Badem pınarını.
Kanka iki tane var. Acil durum duşu nerede abi? Lan duş benzeri bir şey görürsen söyle lan.
Oğlum acil durum şey değil mi ya? Bizim o adamı çekmeye çalıştığımız yerde değil mi? Burada değil mi?
Git. Hacı burada olabilir de.
Şu değil mi şu?
Abi buraya koyun mu? Aa amına koyayım. Al.
Ya kanka.
Al.
Deli Galatasaray, deli Galatasaray.
İki tane daha bulmamız lazım.
Gel o zaman. Amına koyayım burada. Burada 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 burada. Çık çık çık.
Öldün mü?
Hayır.
Helal olsun Kenks yani şu an seni tebrik ediyorum. Aa bir tane daha buldum, ne iş?
Oo tam kapının önünde. Allah belamı versin bak. Ananın götünü öyle bir sikerim ki. Bunu yapamazsın.
<laughs> Sizin orada mı şu an? Senin orada mı?
Ben kapının...
Nerede kalıyordu lan bu? Kanka ben kayboldum ya.
Şaka mı yapıyorsun ama? Aha.
Ananı geliyor geliyor geliyor. Kaçtım Kenks. Abi ne iş? Benim yol hafızam yok ya. Ben kayboldum kanka ya.
Yes.
Hadi bakalım. Deme takalım.
Gel lan gel. Git götür koy. Çabuk çabuk.
Neredeydi neredeydi?
Lan solunda. Abi küfür ettirme bana.
Sus Kenks. Ananı götünü sik.
Orada mı?
Evet.
Tamam gelme bana doğru.
Bunları koyduk. Şimdi bunu buraya çekeceğiz.
Hacı ben bunu anan geliyor zaten.
Yat lan aşağı lavuk. Ha.
Hiçbir sikim yapmadım bu arada, şakasız diyorum.
<laughs> Hakkını da veririk yani böyle. İyi misin kanka? Şaka kanka.
<laughs> Ya oğlum sen salak.
<laughs> Şakaydı oğlum. Aa yaka kartını aldım. Ay şimdi bunu da bir yerlere açacağız yürü. Şaka yaptım bu da var ya.
Her şey alınıyor ya. Nereye açacağız peki biz bunu? Gel bakayım şuraya buraya bir şey geçir.
Ne geçireyim?
Kartı yok mu amına koyayım?
La kart dediğin kapıya mapıya. Aa kırmızı odanın oraya gelsene dostum. Oğlum ben bir şey buldum, yol buldum gel.
La inşallah geldiğimiz yol değildir yoksa harbiden söveceğim sana.
Yok yok gel kanka gel değil. Gel Kenks gel.
Oo sen var ya harbi diyorum adamsın. Orada götünü de görüyorum ha. Oğlum levyeyle vuracaksın altı üst. Geri zekalı.
Kanka bu kadarmış burası.
Sen çıksana bir çık çık Allah aşkına çık.
<laughs>
Allah aşkına çıksana. Amına koyayım. Kolay bölümü yaptık. Zoru yaptık, kolay yapamıyoruz.
Kanka buranın devamında bir şey yok ki zaten. Duvar dibi amına koyayım. Bak gel bir <laughs> bak bak gel bir bak.
Boş beleş yerlere git.
Burası amına koyayım. <laughs>
Oğlum biz harbi diyorum geri zekalıyız ha.
Bence şeyle alakalı bir şeyle.
O duvar dibinde çıkan yerle mi alakalı diyorsun?
Ananı avradını sik. Yat lan saksıya.
<laughs> Ya sus amına.
Bu arada okulda durumlar nasıl? Ben yokum. Çok sıkıcı değil mi?
Gayet eğlenceli bu arada. Dersleri dinliyorum. Kimse bize bir şey diyemiyor ya.
Vay.
<laughs>
Vay. Tamam.
Ya ya.
Tamam.
Harbi şaka şaka.
Tamam. <laughs> Ben çıkıyorum. Kınk. Yazdım chat'e de.
Nereye?
Chat'e de yazdım. Ben çıkıyorum.
Ne yazdın sen oraya?
Ben çık.
Yazdığında bir alakası var mı kontrol et.
<laughs> Var. Ben çıkıyorum. Kınk yazıyor orada.
Ben J, V, U, U, G.
Oo kanka okumayı da bilmiyor ya. Kanka bence burada çıkış yok yani.
Kapı değil.
Çıkış diye bir şey yok. Bitti. Oyunu bitirdik. Ne diyorsun?
Yarrak bitirdik ama daha bu oyunun kaç tane yeri var? Dur. Ya senin Allah belanı vermesin ya. Ya orospu çocuğu ilk saat sanki çok zor bir yermiş gibi oynuyor bir de. Çabuk şuraya gel, şu siktimin kafasını aç.
Ben açmıyorum lan.
Açma amına koydum, hadi siktir git.
<laughs>
<laughs>